Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Şimdi bu arkadaşımız Ömer Asaf bizim kursumuzun yani medresemizin en küçük üyesi. 2 yıldır bizde. Kur'an'ı çok güzel okuyor elhamdülillah. Allah nazarlarda saklasın. Bazı böyle bizim işte biz Allah için sadece teşvik için. Yani bizim şu anda bu YouTube kanalına veyahut da attığımız bütün sohbetler, mesela görüntüler, talebeler attığımız sadece ve sadece Allah için teşvik için. Öyle bizim hiç başka zerre kadar bir amacımız yoktur. Allah da buna şahittir. Zaten bizim 3 tane kanalımız vardı. Hepsini kapattılar. Niye kapattılar? Zaten malum. Zalime zalim, kafiri kafir dediğimiz için. Tam mazlumun tarafında durduğumuz için. O ayrı bir şey. Ama bizim işte böyle şey yaparken işte bunu şey yaparsan diyor, biri altta yorum yapıyor. İşte diyor, öbürü üzülür diyor. Yok yok, üzülme olayı yok. Ben bütün talebeleri 14 yıldan beri benim burada medresemiz var. Allah razı olsun. 14 yıldan beri bütün talebeleri hep kendi evladım gibi sevdim. Kızdığımı Allah için kızdım, sevgimi de Allah için sevdim. Ama bir talebe de kızarsam Allah için kızarım. Çünkü Efendi Hazretlerimiz buyuruyor ki hocanın kızması anne babanın sevmesinin hayırlıdır. Anne baba severse onu şımartıyor, işte hediye alıyor, o hediye telefon oluyor, tablet oluyor, o ne oluyor onu ezberini engelliyor. Tamam mı? Onun meşguliyeti artıyor. Bu bizim şimdi Ömer Asaf kursumuzun en küçük üyesi. Elhamdülillah dedim ya, Kur'an çok güzel okuyor. Ama aynı zamanda elhamdülillah aynı zamanda en yakışıklısı. Yani medresemizin de en yakışıklısı. Yani mesela Mehmet 9 yaşında, 10 yaşında ama Mehmet de yakışıklı da şimdi bu daha yakışıklı Allah için değil mi? Hepsi yakışıklı. Ama bizim talebelerin hepsi yakışıklı. Bak o bu şey. Maşallah büyümüş küçülmüş tabirini kullanırız ya bazen. Bu büyümüş küçülmüş. Her şeye böyle hazır cevap maşallah var. Hazır cevap nazar değmesin diye şey yapıyorum. Hazır cevap maşallah. Aşırı hazır cevap. Yani böyle anlık refleks var ya, mükemmel büyük adam gibi elhamdülillah. Şimdi böyle Ömer Asaf kardeşe biz Kafirun suresini ezber veriyordu. Ezber verdik. 10 dakika 15 dakika çalışınca bir özgüven patlaması oldu. Ben dedi ezberimi verebilir miyim hocam dedi. Geldim ben şimdi ama öğle namazı kılacağız. Alalım bakalım. Hadi buyur Ömer Efendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene
A'bud bidüm ma abettum
abidun ma abettum
ve la entum abidune ma
entum abidune ma abud
e'bud leküm dinüküm Elhamdülillah.
leküm veliyedin.
Biraz sonra olur. Yani biraz sonra olur. Elhamdülillah bu ne demek yani? Şimdi bunu okuması bile mesela işte tekrar yapması bile elhamdülillah bu büyük bir şeref ya. Yani millet akın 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 sapıtırken, sapkın sapkın işler yaparken, sapkın sapkın yollara girerken yani böyle küçük bir talebenin elhamdülillah Kafirun suresini ezberlemeye çalışması. Mesela elhamdülillah ne büyük bir iş. Elem Tera'yı biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Lilafi biliyorsun değil mi? Eraytellezi biliyorsun değil mi? Kevser'i biliyorsun değil mi? Felak biliyorsun. Nas biliyorsun. İhlas biliyorsun. Ara ara biz alttan yukarıdan gidiyoruz elhamdülillah. Şimdi işte ne kaldı? Kafirun İzâ Câ'dan sonra Tebbet kaldı. Ondan sonra direkt şeye geçiyoruz biz. Başa geçiyoruz. Yani benim usulüm o. Önce Eraytellez'den aşağı, Erayte, yani Elem Tera'dan aşağısını ezberliyoruz. Sonra başa geçiyoruz. Elif Lam Mim'i öğretiyorum ben kendim yani. Ben Allah için yani bu bir yerde kopya çekmedim kendi şeyim. Talebeler. Ondan sonra Ayetel Kürsi, ondan sonra Amene Resulü, ondan sonra Levenzelna, ondan sonra tekrar evet Duha'ya geçiyoruz. Ben böyle Allah için böyle benim taktiğim bu arkadaşlar. Ben kopya çekmiyorum kimsede. Allah rızası için talebeye daha kolay olduğunu düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Bu zaten Mehmet Ali Hoca zaten elhamdülillah. Hoca diyorum ama abartmıyorum ha, Allah için söylüyorum. Mehmet Ali Hoca hem terbiyeli, edepli. Bizim terbiyeli talebelerimiz hepsi edepli. Ben diyor küfre karşıyım ama oynarken birbirine vururlar, işte üstüne çıkarlar, ağlatırlar. Onlar önemli, onlar önemli değil ama ağız bozukluğuna karşıyım Allah'ın izniyle elhamdülillah. Rabbimize şükürler olsun. Yaşımız yani 45, 46, 47, 50, o 50'ye yaklaşıyor. Ağzımızda, benim şahsımın ağzında da etrafındaki insanların bir tanesi argo bir şey duymamıştır elhamdülillah. Biraz şey var, yani sinirlilik var ama o da Allah için, Allah yolunda. Kafire kızıyoruz, Müslümana kızmıyoruz, mümine kızmıyoruz. Mehmet Ali Yasin Şerif amme ama Mehmet Ali için hoca nazar değmesin, o daha da şey. İnşallah daha da iyi olacak Allah'ın izniyle. Böyle tam mesela talebenin talimi ve tecvidi iyi olduğu zaman tam onu ben sırtımda taşırım. Yani Kur'an'ı düzgün okusun bir talebe. Kur'an'ı düzgün okusun, ezber, hafız olmak elbette büyük bir şereftir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşrefül ümmeti hamelet Kur'an ve ashab-ı leyl. Estağfurullah, ben de bir anda sektim yani. Bu önümde talebe zona zıplıyor. Yani ümmetimin en şereflisi Kur'an'ı ezberleyen ve teheccüd namazına kalkandır diyor. Elbette bir talebenin hafız olması büyük bir iştir ama lakin hadi diyelim o olmadı ama en azından tecvid-i talimli Kur'an, Arapça okusunlar, Kur'an'a mana versinler, Kur'an'ı iyi anlasınlar. Elhamdülillah insanlara da İslam'ı anlatabilsinler. Benim için yani hafız olamazsa Arapçayı mutlaka okuyacak bir talebe ama hatip olacaklar. Yani bu İslam'ı insanlara anlatabilecekler yani. Ben bunların ikisine güveniyorum ama bu hatiplikte bu hatip olur, yakışıklı zaten, kürsü ehli olur. Konuşması çok güzel maşallah. O şey yok böyle toplum içinde de böyle her yerde her şeyi konuşur Allah'ın izniyle. Maşallah deyin inşallah, tamam mı? Allah için.